Melekler seslendiği zaman Zekeriya Aleyhisselam mihrapta namaz kılıyor idi. Melekler şöyle dediler. Ennallâhe yübeşşirüke bi Yahya. Allahu Teala Zülcelal Hazretleri seni Yahya isimli bir çocuk ile müjdeledi. Müjde veriyor. Şimdi Yahya yine Kur'an-ı Kerim'deki Rabbimizin ifadesiyle o zamana kadar alemlerde hiç kimseye Yahya ismi verilmemiş. Yani bizim Türkçemizde Yaşar ismi var ya, işte o anlama geliyor Yahya ismi. Ve Zekeriya Aleyhisselam'ın uzun yıllar çocuğu olmamış idi. Sonra melekler geldi, o günahsız Rabbimizin emrinde olan o melekler ve Zekeriya Aleyhisselam bir çocuk müjdesi vermiş oldular. Tabi imtihanın bir parçası, kaderin cilvesi de diyebiliriz. Her şeyde bir hikmet var, her şeyde bir imtihan var. Zekeriya Aleyhisselam da uzun yıllar hasretini çektiği çocuğu Yahya Aleyhisselam da Yahudiler tarafından katledildi, şehit edildi. Hatta böyle bir ağaç kavuğuna saklandığı, sonra bunlar gelip onu testereyle kestiğinden mesela tefsirlerimizde geçer. Böyle bir acıklı bir şekilde şehit edildikleri de bilinen bir durum. Dolayısıyla Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri'nin yolunda olduktan sonra Rabbimizin sonsuz yardımı, ilahi yardımı, cenneti rızası o kişilerle beraberdir. İşte Zekeriya Aleyhisselam da bize yaşayışıyla güzel örnek oldu. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi hem Zekeriya Aleyhisselam'ın o Allah'a olan bağlılığından hem de bütün peygamber efendilerimizin dini yaşayışından böyle hissedar olan kullarından eylesin.